Evet, merhabalar. İkinci bölüm, Hello Neighbor ikinci bölüme başlıyoruz şu an itibariyle. Daha önceki videomuzda birinci bölümü işlemiştik. Böyle bir odada uyandık. Şimdi kapıyı açmaya çalışıyoruz. Evet, açtık kapıyı, ilerliyoruz. Buradaki havalandırma kapağını açıp içeri gireceğiz. Bu geçitten geçeceğiz ve karşımıza merdiven çıkacak. Ben video çekmeden önce bir kez oynadım. Nerede ne yapılıyor onu iyice öğreneyim de öyle video çekeyim diye. Şimdi o yüzden hızlıca oynayacağız. Evet, başladık. Şimdi böyle bir bahçedeyiz. Her yeri kapatmış. Biz de buradan çıkmaya çalışacağız. Şimdi buradaki bu tür e, vanaları, kolları açıyoruz. Bir tane buydu. Bir tanesi içeride. Ee, şimdi içeri girmeye çalışacağız ama tabii ki komşumuz bizi gördü. Kaçmaya çalışıyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Yok, gelmiyor. Ben yanlış anladım sanırım. Şimdi şurada bir e, kutu var. O kutuyu sonra da alıp yok. Son, eyvah, geldi, geliyor. Geliyor, kaç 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 kaç. Kaç, yakalanma. Komşu, komşu bizi rahat bırak ya. Bizi kilitlemişsin bahçeye zaten. Topu atacağım kafanı şimdi. Dur sen. Aa, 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 yakalandım. Eyvah. <laughs> Neyse, tekrar başlayalım. Evet. Şimdi içeriye bir girebilseydik. Aslında şu kolyeyi alalım hemen. Kolyeler lazım olacak bize daha sonra. Bir içeri girebilseydim. Bakalım. Yavaşça deneyelim. Evet, uyuyor. Hemen şurayı işte açalım. Uyanma sakın, uyanma. Evet. İçeri geçelim. Dolapta bir tane anahtar var. Bir de onu alabilirsek süper olacak. Aldık. Evet, aldık. Şimdi dışarı çıkmamız lazım. Uyuyor mu hala? Evet, uyuyor. Yavaşça çıkalım. Koş. Eyvah, kapı kapandı. Koş koş, yakalayacak bizi. Evet, şimdi gidip kapıyı e, şey bir merdiven var. Orası kapalı. Orayı bu anahtarla açmamız lazım. Burası. Açıyoruz şimdi. Evet, yukarı çıkacağız. Yukarı çıkacağız. Koli lazım. Bir tane daha lazım ama bize. İki tane olması lazım. Şimdi koli daha bulmam lazım. Arıyorum. Komşum hala uyuyor mu acaba? Uyandı mı? E, işte burada bir tane var. Hemen alıyorum. Geri dönelim. Buradan çıkmamız lazım. Bizi kilitlemiş komşu. Bıyıklı komşu, bıyıklı amca.
Bıyıklı amcam. Şimdi bakın. Burada bir oda var. Size burayı göstermem lazım. Yukarıda su dolu bir alan var. Önce orayı görelim ki niye vanaları, muslukları açıp kapatıyoruz. Orayı anlayabilelim diye. Tam olarak burada bir su var. Burayı geçmemiz lazım ama içinde bir sistem var. Köpek balığı sistemi kurmuş bizim komşumuz. Onu etkisiz hale getirmemiz lazım. Yoksa bizi hemen diskalifiye ediyor. Evet, gidelim şimdi. İnelim aşağıya. Evet, buradan da devam edelim. Şimdi bakın, buraya kolileri koyacağız. Ee, sonradan yukarı çıkabilmek için. Evet, oradaki vanayı açacağız. O yüzden oraya baktım. Ee, şimdi o vana bize lazım. Onun için de gidip e, şeyi patlatmamız lazım. O vanayı patlatmamız lazım. O vananın patlaması için son bir yer kaldı. O da burası. Burayı da açalım. Evet, bakın şimdi şurada su akıyor. Gördünüz mü? Evet, orada vana düştü. O vanayı almamız lazım. Onunla işimiz var bizim. Aldık. Evet, şimdi muslukları tek tek açalım. Yukarı çıkalım. Burada bir tane var. Hemen kolilere atlıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Düzgünce ilerliyoruz. Musluğu açmak için vanayı takmamız lazım. Taktık. Çevirelim. Evet, su akıyor. Yukarıdaki su boşalacak. Vanayı alalım çünkü bize yine lazım o vana. Şimdi burada bir tane daha musluk var. Onu da açalım. Bunlar, evet, açalım. Bunlar yanlış bilmiyorsam yukarıda yine bir e, oda var. Oraya su doldurması için. Eyvah, geliyor. Geliyor geliyor, düştüm, yakalandım. Aman Allah'ım, gece oldu. Karanlık. Evet, karanlıkta önümüzü göremiyoruz ama hallederiz biz. Şimdi tekrar yukarı çıktık. O musluğu halletmem lazım ama geliyor mu? Nasıl yapsak? Yok, orası değil. Ne yapıyorum ben ya? Of, yanlış yaptım. Tamam, neyse. Komşu. Ha, yukarıdaki musluğu açacağım. Şuradaki musluk. Ah, düştüm. Evet, yukarıda tekrar çıktık. Yine of. Tekrar deniyoruz. Atladık. Evet, oldu. Düşmedik bu sefer. Vanayı buraya takalım. Bir, bir tane de buradaydı. Bunu da açtık, aldık. Şimdi buralarda bir şey var mıydı? Yoktu. Atlayalım aşağı. Bir tane de içeride vana açmamız gerekiyor. Oraya da cam kırıp girsek Camı kırıp girelim. Ama bakalım bizi yakalamadan gidebilecek miyiz? Kenardan gidiyorum görmesin diye. Bu kolyeyi alalım bir. Evet, şimdi camı kıralım. Şuradaki camı kıracağız. Sonra oradan içeri gireceğiz. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hemen gir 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 içeri gir. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat, gelmesin, kapat. Uf. Şimdi buraya vanayı taktık. Burayı da açtık. Şurada bir kol var. Onu çevirelim. Evet, çevirelim. Vanamızı alalım, yine lazım olabilir. Olacak da. Evet, aldık. Şimdi çıkmamız lazım ama. Of. Tekrar bir deneyeyim dedim. Oldu mu emin olamadım. Çıkmamız lazım ama. Heh, eyvah. Geldi geldi. Kaç kaç. Eyvah, yakalanmayalım. Koştuk, şimdi gidiyoruz. Tekrar yukarı çıkacağız merdivenden. Bakalım yakalanmadan çıkabilecek miyiz? Tamam, çıktık. Şimdi evet, geliyor. Allah'ım, koş. Koş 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 koş, yukarı koş, yukarı koş. Ya sen bir git uyusana ya komşu. Yaşlı başlı olmuşsun artık. Genç değilsin o kadar. Gelme peşimden. Neyse, kapıyı kapattık ama hmm, burası hmm, geri çıkmam lazım. Geliyor mudur? Geliyor mu? Koş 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 koş. Geliyor, koş. Evet. Koş, buradan gir içeri. Yahu küreği alsam alayım, lazım çünkü. Uf, girdik içeri. Sarı kapıyı açalım. Oradan geçiş daha kolay olur. Buraya gelmiş midir acaba bizim komşu? Bir bakalım mı? Bakalım mı? Heh, ah, yakalandım. Neyse. Tekrar başladık. Ee, gündüz oldu, daha iyi oldu. Burayı kazacağız. Burada bir anahtar var. Onu almamız lazım. Evet, sarı bir anahtar var. O lazım bize şimdi. Göstereceğim size ama bir türlü şu kapı atamıyorum ki. Tamam. Şimdi anahtarımızı alalım. Gidelim. Yukarı çıkacağız. Yine geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç. Eyvah, eyvah, eyvah. Yakalanacağım. Hayır. Koş yukarı. Koş, koş, koş. Arkamdan geliyor yine. Hiç bıkmadan, usanmadan peşimden geliyor. Evet.
Şimdi kapıyı kapattık. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Aşağı ineceğiz tabii ki de. Geliyor mu diye bakıyorum. Bence bir an önce inmeliyim ben aşağıya. Hadi bakalım, in aşağıya. Evet. Merdivenlerden indikten sonra bir tane küçük e, minyatür ev var. Oradan şimdi karşımızda buradan sarı anahtarla bunu açıyoruz. Burada kontrol paneli burası aslında. Diğer kapıların açılması için biz buradan açıyoruz kapıları. Yoksa açamayacağız kapıları. Bakın buradaki kapıyı sandalye kaldıracağız. Şimdi açılacak kapı. Evet, açtık kapıyı. Şimdi yukarıya bakalım. Bakın burası boş. Buraya su doldurmamız lazım. Burada e, yine vanaya e, vanayı taktık, musluğu açıyoruz. Su dolmaya başlayacak. Vanamızı aldık. Yine lazım olabilir, bilmiyorum. Lazım olacak sanki. Yukarı çıkalım buralardan atlaya atlaya. Biraz zorlanıyorum evet buradan çıkmakta. Evet, atlıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Gidip şimdi burayı dondurmamız lazım. Onun için bir sistem var. O sistemi çalıştıracağız. Ama tabii yakalanmadan gidebilecek miyiz? Bakalım ses geliyor mu? Bakalım. Yok galiba. İnelim aşağıya. İnelim, yavaş iniyorum. Korkuyorum. Her an her yerden çıkabiliyor. Şimdi bu kapıyı açalım. Burada bir sistem var. İşte bu sistemden bahsediyorum. Ha, burada vanalık bir şey yok galiba. O zaman kolu çevirelim hemen. Kolu çevirdik. Şimdi orası donacak. Biz de orada kırmızı anahtarı alacağız ve oyunu bitireceğiz. Bu kadar basit aslında. Bakın burası dondu. Şimdi bu kapıdan geçiyoruz. Tekrar bir kapı karşımıza çıkıyor. Buradan da geçiyoruz. İşte kırmızı anahtar orada. Onu alırken düşürdük. Aldık. Şimdi sadece gidip kapıyı açmak kaldı dışarı çıkmak için. Evet, oyunu bitirdik sayılır. Yakalanmadan gidebilirsek iyi olur. Aa, geldi geldi geldi. Kaç kaç kaç, ama nereye kaçacağım? Kaçacak yer yok. Yakalandım. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi evet, dış kapı anahtarını aldığımıza göre kapıya doğru ilerlememiz lazım. İlerleyelim ilerleyelim. Kapı neredeydi ya? Kapıyı bulamıyorum. Burada değil değil burada. Ay geldi geldi geldi. Eyvah eyvah. Yakalayacak şimdi beni. Açamadan yakalayacak kesin. Of, kaçamadım kaçamadım. Yakalandım. <laughs> Allah'ım.
Tamam, şimdi son. Yakalanmadan hemen kapıyı açmam lazım. Koşuyorum. İşte çıkışa geldik. Kapıyı açtık ve kurtulduk. İkinci bölümü bitirdik. Üçüncü bölüme başlayacağız şimdi. Ya komşu, kaçırdın mı beni elinden? Ya. <laughs> Böyle kaçarız işte biz. Bak nasıl kötü bakıyor. Bak bak bak. Hain seni. Tamam. Bitti. Şimdi üçüncü bölüme başlıyoruz. Üçüncü bölümün girişinde oynayalım mı? Sadece giriş kısmını oynayalım. Böyle bir odada uyandık. Burası bizim evimiz herhalde. Kapıda bir mektup gelecek. Onu bekleyeceğiz. Evimiz, mutfağımız. Böyle. Dolapta ne var acaba, bakalım mı? Bakalım. Elma var. Alalım elmayı. Aldık. Yiyemiyoruz ama alalım. Şimdi ne olacak? Bekliyoruz bakalım. Bir mektup gelmesi lazım. Mektubu bekliyoruz. Birazdan gelecek. Sonra ne olacak? Üçüncü bölüm videosunda göreceğiz onu. Ama önce bir bu giriş kısmını da çekelim istedim. Üçüncü bölüm biraz daha zor ve uzun bir bölüm. O yüzden onu ayrıca oynayacağız. Evet. Bu kısmı izleyelim, neler oluyor. Mektubu aldık. Üzgün bir şekilde okuyoruz. Ne yazdığını hiç bilmiyorum. Ne yazıyor acaba? Düşüncelere daldık. Çantamızı hazırlıyoruz. Kitaplarımızı koyuyoruz. Çok güzel. Kitap okumak iyidir. Kitap okumalıyız bol bol, değil mi? Evet. Ekran süremizi kısa tutup kitap okuyalım bol bol. Bakalım. Aa, elma. E ben aldım ya onu. Bir daha mı koydun sen oraya? Tamam, valiz hazır. Çıkıyoruz galiba. Şöyle bir kez daha baktı evine ve çıktı. Hmm. Şimdi ne yapıyoruz? Mahalleye mi dönüyoruz? Ne ses aç, açayım, ses çok az. Kargacık, ne yapıyorsun? Ne yazıyor orada? Benim İngilizcem hiç yok. Neyse. Önemli mi bilmiyorum. Şimdi bu araba bizim arabamız. Bu arabayla geldik. Evet, mahalleye geldik. Bakın komşumuzun evi ne hale gelmiş. Burası da bizim eski evimiz. Burası da harabeye dönmüş sayılır. Bu şekilde üçüncü bölüme başlamış bulunuyoruz. Bitti. Evet, bitti. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanal